Ve sezon finalinde şok. Dizinin önümüzdeki hafta yayınlanacak olan sezon finali otuz dördüncü bölümünde büyük olaylar yaşanacak. Bir kere Nihat Marten tarihe karışacak, orası net. Ava giderken avlanmış olacak. Çünkü oğlu Yılmaz Marten gibi Nihat Marten de aynı hataya düşüp Halil İbrahim'i eline geçirir geçirmez öldürmek yerine ona işkence edip kime çalıştığını öğrenmeye çalışıyor. İşte en büyük hataları da bu oluyor. Karşılarındaki adam profesyonel şekilde yetiştirilmiş bir asker. Bunu hep hafife alıyorlar. En büyük hataları da bu bence. İşkenceyle onu konuşturmaya çalışıyorlar. O da imkansız bir şey. Peki Halil İbrahim Yılmaz'da olduğu gibi yine tek başına kurtulabilir mi? Açıkçası bence bu sefer öyle kolay değil. Alınabilecek bütün tedbirler alınmıştır. O yüzden iki ihtimal var. Ya Yavuz Halil İbrahim'i götürdükleri yeri öğrenip babasını eve bırakıp Fikret ve Halil İbrahim'in dostlarına da haber verecek, Nihat'ın mekanına baskın yapacaklar ya da Binbaşı ve Oğuz önceden planlanmış bir şekilde Nihat'ı takip edip Halil İbrahim'in yerini öğrendikten sonra büyük bir operasyonla Halil İbrahim'i kurtarıp Nihat'ı da Halil İbrahim'e vereceklerdir. Sonrası zaten malum, Nihat'ın hazin sonu. Sizce Halil İbrahim nasıl kurtulacak veya kimler tarafından kurtarılacak, yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.